Bugünkü video konumuz Excelde eleman formülü. Özellikle tablo yapmakta, dinamik tablolarda çok ihtiyacınız olan bir formül. Eleman formülünü yazdığınızda teknik olarak iki parçadan oluşuyor. Dizi sayısını ve değerlerinizi belirliyor. Bu aslında hücrenizin karşılığında sizin ne yazması istediğinizi belirten bir formül. Bunu bu şekilde yazdığımda rakam olarak 1, arkasında 2, arkasında 3, bu şekilde formülümüzü devam ettirebiliriz. Buradaki işlemlerin karşılığı 1, 2, 3'ün karşılığı neyin gelmesini istiyorsanız onları da buraya ilave edebilirsiniz. Buradaki kriter sizin hücrenize yazdıktan sonra 3. gelmesini istediğiniz cümleyi yazın. Elma, muz, kiraz. Buradaki 3'ü getirdi. Kriterinizi değiştirdiğinizde ikinci satır olan muzun geldiğini görecek. Bir örnek yapalım. Elimizde bir tablo var. Bu tabloda işaretlenmiş olan 2 ve Mehmet rakamının ismini nasıl oluştur? Bu tabloda ikinci hanenin gelmesi. Bütün tablonun içerisinde sadece 2'nin gelmesi. Bu tablo içerisinde dördüncü satırdaki Mehmet'in gelmesi. Burada kriterlerinizi değiştirerek işlemleri de yapabilirsiniz. Aynı şekilde bir aralığı da yine eleman fonksiyonuyla toplayabilirsiniz. Buradaki kriterim ben baştan sadece 3 tane almak istemişim. Formülümü de buna göre belirlemişim. 4 deseydim o zaman 4 tane gelecek. Bakın 170, 170. Özellikle rapor yapılırken kullanıldığını söylemiştik. Buradaki temel mantık şu. Burada satış adedi, satış rakamı ve büyüme oranlarının olduğu bir tablo var. Tablom aslında burada. Şuradaki gördüğünüz alana ben satış adedini işaretledim 1, satış rakamını işaretledim 2, büyüme deyince de 3'ün geldi. Aslında buradaki işlem anahtar. Buradaki benim belirlemiş olduğum işlemin şuraya işaretlediğim sonuca göre 1, 2, 3'ün gelmesini sağlıyor. Buraya kadar olan kısım bu şekilde. Daha sonraki kısımda elemanla eleman fonksiyonu 1 gelirse 210'u, 2 gelirse 7340'ı, 3 olursa da 8.5'in gelmesi. Benim buradaki kriterimi değiştirdiğimde buradaki rakamlarda tablodan otomatik olarak çekme. Otomatik olarak çektiği için de buradaki tablo buradaki grafiğe göre ayarlı olduğu için çok basit bir şekilde bana rapor yapmak. Satış rakamlarım, satış adetlerimi gösteren bir rapor, satış rakamlarımı gösteren bir rapor, büyüme hızımı gösteren bir rapor. Tek tabloda 3 tane işi eleman fonksiyonuyla çözmüş. Farklı şekillerde de kullanabilirsiniz.